Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Yepyeni bir çağa giriyoruz arkadaşlar. Arena of Valor yeni çağ başlıyor. Gerçekten sonunda uzun süredir istediğim moba deneyimini buldum gibi hissediyorum. Çok güzel bir özel tanıtım videosuyla karşınızdayım. Ardından da Arena of Valor oynayacağız beraber. Çok beğendiğim bir karakter var. Onunla oynanış yapacağız. Sizlere de göstermek istiyorum. Liliana'yı göstereceğim. Arkadaşlar trailer'ı şöyle az bir şey izleyelim.
Savaş hiç bitmez.
Aynı zamanda savaş hiç bitmez diyerek başlıyoruz.
Arena of Valor asla durmaz.
Çok önemli ve mobil mobada diyeyim, benim aradığım bazı şeyler burada var.
Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel haberlerim var.
Oyunun güncellenmiş versiyonu. Oyun ayrıca yepyeni bir halle karşımıza çıkıyor. Türkiye'ye özel içerikler de var ama ayrıca oyunun mekaniksel olarak bu gece gündüz modu geliyor oyuna mesela. Hepsini de böyle çok söylemeyeceğim. Açın videoyu izleyin açıkçası.
Yaklaştığında savaş alanına artık gecenin gücü hakim oluyor.
Bu gece gündüz modu.
Kahramanlar ve minyonlar çok daha güçleniyorlar.
Bunun olayını söyleyeyim.
Arena of
Bu bir endgame mekaniğidir. Oyun on beşinci dakikaya geldikten sonra artık oyunun bitmesinin kolaylaştığı bazı e, durumlar ortaya çıkıyor. Video izledikten onun detaylarını da öğrenebilirsiniz. Yani kırk dakika süren bir moba, mobil moba oyunu olmamalıydı zaten. O yüzden de çok iyi bir gelişme açıkçası.
Valor'ın son sürümünde yani
yüz on tane karakter var oyunda. Hali hazırda şu an daha fazlası da geliyor günden güne. Oyuncuları dinleyen topluluk ekibi. Şu yazı zaten yani açıkçası oynadığımız her oyunda buna ihtiyacımız var ve burada bu var arkadaşlar. Aylarca çözülmeyen basit sorunlar gibi problemlerle karşılaşacağımızı hiç sanmıyorum. Düzenli oynayacağım mobil moba Arena of Valor olacak. Onu da tekrar söyleyeyim.
oyuncularımızın Türkçe asker selamı.
Türkiye'ye özel, Türkiye çıkışına özel bir kostüm geliyor.
Türkiye'ye özel bir görünüm elde etmek için karaktere Türk bayrağı unsurları içeren bir kostüm hazırladık.
Bu şekilde bir kostüm de var.
Ayrıca asker
Ayrıca emotlar var. Yine Türkiye'ye özel emotlar da geliyor. Ee, hepsini söylemek istemiyorum. Aşağıdaki linkten bu videoyu izleyebilirsiniz ve bir diğer link daha bırakacağım. Oyunu indirmek isterseniz bir de maçı izleyin. Zaten indirmek isteyeceğini düşünüyorum. Ben de şu an bir takım kuruyorum. Adı Oyunbros. Direkt olarak aratıp katılmak isterseniz buyurun gelin. Beni eklemek isterseniz oyun içindeki nickimi de göreceksiniz. Beraber oynayalım. Ben gün içerisinde birçok kez oynuyorum. Haberiniz olsun. Dora'yla falan da denk geldiğimizde birbirimizi davetliyoruz. Aynı Dora'ya attığım davetler gibi o ya da onun bana attığı davet gibi sizlere de arkadaş listemde online birini görürsem davet atıp oynayacağım. Haberiniz olsun. Haydi şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Oyunumuzun arayüzü bu şekilde. Altın dört ligindeyim şu an, dört damgadayım. Bir tane daha kazanırsam bir üst kümeye geçeceğim. Solo queue giriyorum. Bayağı beğendiğim bir karakter var. Liliana, onun yeni kostümünü de aldım. Onunla beraber oyun oynayacağız. Haydi bakalım maçımız başlasın. Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar. Liliana oynayacağım. Bayağı iyi kostüm gerçekten. Çok beğeniyorum. Şöyle gözlerinden gözlerinden giren de bir animasyonu var. Yükleme ekranımıza da bu şekilde geçiyoruz ve maçımız başlıyor şu an. Evet, maçımız başladı. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Liliana oynayacağım sizlerle beraber. Liliana özellikle ultisi açıldıktan sonra Deli dehşet olan bir karakter. Bayağı sevdim. Şu an Gold dört liginde dört damgadayız. Kazanırsak bir küme atlayacağız. Orta koridordan ilerleyeceğim ben. Dediğim gibi özellikle ultiyi açtıktan sonra karakter canavar olduğu için ultimiz açılana kadar biraz daha sessiz sakin takılmayı seviyorum ben bu karakterle. Şurada dolaşıyor eleman. Bir ona doğru geçelim. Ayakkabımı da aldım. Sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum şu an. Güçlendirilmiş healing'im de var. Uf, çok iyi aldım. İki tane skor tamamladım. Buradan biraz uzamam gerekiyor benim. Canım azıcık düşük. Bu arada triple kill mi? Huu! iki kill, iki asistle beraber direkt olarak çıkıyoruz bu savaştan. Bu arada iyi. Bayağı iyi. Şu oyuna direkt olarak dört kill ile başladık. O minyonu da alayım, çok iyi. Dediğim gibi ben Liliana'ya bayağı sarmış durumdayım açıkçası. Ciddi fazla oynuyorum Liliana'yı. Oynadığım oyunlarda da bu arada Liliana ile daha şu ana kadar hiç oyun kaybetmemiş olmam gibi güzel. Ama burada ölme ihtimalim var. Tatlı bir istatistiğe sahibim. Çok iyi oldu. İkisini birden stunladım. Buradan uzayacağım. Ultim neredeyse geldi arkadaşlar. Ulti geldikten sonra dediğim gibi çok daha rahatlıyor. Çünkü karakter bir shapeshifter karakter. Huu. Nasıl? Bam diye. Timing'i görüyorsunuz değil mi? Karakter dediğim gibi şekil değiştiren bir karakter arkadaşlar. Ultisini bu şekilde direkt olarak kullanabiliyorsunuz yani. Birazdan tekrardan menzilli e, halime şu anda döndüm gördüğünüz gibi. Yani düzenli olarak e, iki tarafında hem yakıncı hem uzakçı iki şeklimizin de artıları var. Bu artıları doğru zamanda doğru yerde kullandığınızda karakterin önü acayip açık. Gerçekten önü çok açık bir karakter. Bayağı seviyorum. Canımızı fullleyelim. Şuradan mesela işte koridora hızlı gitmek için falan da yine kullanabiliyoruz skill'lerimizi. Aşağı benim bir yardıma gitmem lazım gerekecek gibi duruyor. İki tane skor verdik orada. Hatta şuradan bir ilerleyeyim. Aşağı e, pingimizi de atalım.
What's it like to be me? You might have to become a planet to understand.
Ormandaki arkadaşla beraber şöyle gireceğiz.
Star Wave!
Bu tutarsa ona belki onu keserim ama biraz hem tutması zor bir skill. Çok kalabalık şu an.
Star Rhythm!
Uzamam gerekiyor. Çok iyi. Tamam. Ciddi düşük bir canla buradan uzuyoruz. Koridora doğru ilerleyeceğim. Şu an geri dönmek istemiyorum. Minyonlarım ölüyor çünkü. Bu base'e dönmeden item almak olsun. Gece gündüz işte oyunda gece olduğunda artık herkes daha fazla vuruyor, daha güçleniyor ve oyunun bitmesi daha kolaylaşıyor olayları olsun. Gerçekten böyle Bu oyunun daha çok bir mobil oyun olduğunu hissettiriyor. Anlatabildim mi? Yani otuz beş dakika kırk dakika süren bir oyun oynamıyorsunuz. Ee, örnek veriyorum, on beş dakika bir müsait aralığınız var. Bir şeyi bekleyeceksiniz. O süre içerisinde tık gir bir yer oyna, anladın mı? Kafan rahat. Çünkü zaten biliyorsun ki bu oyun o kadar da uzun sürmeyecek. Şu an üç sıfır üç oyundaki bütün skorlara katkıda yapmış, e, katkıda bulunmuş olmak gibi sağlam bir istatistiğe sahibim. Şurayı temizledim. Aa, kuleye birazcık az vuruyorum. Aşağıya bu arada dörtlü yaptılar abi bu sefer de.
Because it's fun.
Şuradan belki bir bir iki skor ayıklayabilirsem deneyeceğim şansımı açıkçası.
Star Wave!
Daha çok bir şey çıkmaz oradan. Bu arada çıkabilir. Bizim çocuk da geldi çünkü. Yok, onu aldırtmam. Öyle bir şey yok. Onu öyle bir şey yok. Sen, sen, o senin için büyük bir rüya sadece. Az önce bir rüya gördüm ve şu an o rüyadan uyandın güzel kardeşim, öyle söyleyeyim. Sen de aynı şekilde. Yatın aşağı. Ultiyi de yedirirler böyle.
Keep up with this rhythm!
Çok güzel vuruyor ya karakter. Hasar çıkışı bayağı kuvvetli. Bayağı kuvvetli. Bir de şey, hani iyi oynandığında gelen geri dönüş oranı karakterde çok iyi. Skill shot'ları falan iyi tutturduğumda manyak bir güce sahip oluyorum. Şurayı ittireceğim ben. Adamların canını da alalım. Artık yavaş yavaş kuleye de hasar biraz daha iyi vermeye başlıyoruz.
Why am I here? Is it because of you?
Öyle bir dünya pek yok, haberin olsun da kankam. Onu yesene be. Yedi mi göremedik. Görüşten çıktı, yemiş, güzel. O, o skill bayağı yavaş gidiyor arkadaşlar. Ama çarparsa da çok fazla vuruyor. Öyle tatlı güzel bir olayı var. O da bu arada şey, eğer bir rakibe yakıncıyken ikinci yeteneğimi vurursam ikinci yeteneğimin ikinci bir özelliği o.
Star Wave!
İyi kaçtı. Yamultacaktım adamı. Son saniyede kaçtı. Öldüm. Burada ölme ihtimalim çok yüksek diyecektim. Üstüme geri geldi çünkü. Kule hitlerine kurban gittik biraz. Şuraya doğru ilerleyebilirim.
Hmm. I have to become a planet to understand.
Kestiler. Yanaşır mı buraya?
Geri bastı. Eşya satın alıyordu herhalde. Güzel dodge'ladı. İstemeden iki skillimi de dodge'lamış oldu. Şuradan. Yani dalarım dalmasına da. Skorun tamamlanması önemli olan. Skoru tamamlayacak hasar. Ya bir de şey, evet. Hasarınızı gerçekten çok iyi hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela gördünüz mü? Bu da öldü. Çok güzel. Çok güzel ya. Uzamaya çalışacağım oradan. Tamam. Hadi bay bay. Öptüm say. Kardeşim benim. Güzel yolladık onu. Gelmişken şu orman yaratığını da yol üstü öldürelim ya. Arada orman yaratıklarına girin. Sizin ormancı kesmiyorsa eğer o an için. Girin arada yol üstü altmış gold, elli gold. Bir tane küçük item parasının yarısı falan yani. Ekstra para toplamış olursunuz. Bu arada bu karakterin rehber tarzı bir videosunu yapmamı isterseniz yazın arkadaşlar. Önümüzdeki günler içerisinde Arena of Valor videoları artık daha fazla geliyor olacak. Ay ne güzel vurdum. Daha fazla geliyor olacak ve ee, açıkçası oh güzel hasar. Şu anda mobil moba olarak devam edeceğim oyunda bu oyun olacak. Merak edenler için söylemiş olayım. Uf çok iyi. Çok iyi. Acımıyorum ya. Acımıyorum, gömüyorum. Vur babacım kuleye. Nereden kule kaybettik ya? Aşağıdan birinci kuleyi kaybetmişiz. Daha tier biri yeni kaybediyoruz orada. Uf bak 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 hasarı görüyor musun? Korkudan ulti açıyor adam. Vay, heal'ım varmış, geri dönmeyeceğim. Ben bunda bu arada sıçra yerine bu şeyi fırla yerine şeyi tercih ediyorum. İnfaz yeteneğini tercih ediyorum. Hasar tamamlama konusunda bazen hasarım bir tık eksik kalabiliyor. Özellikle adam benim yeteneği dodge'lamışsa baba kaçar. Hiç oradan öyle dört tane beş tane skill üstüme atmaya çalışmayın. Baba kaçtı bile hatta. Bir base atalım, can fullleyelim. Ee, çok iyi. Üst kuleyi de açtık. Aşağıdan ilerleyebiliriz. Ejderi alabiliriz bu arada aynı zamanda. Şöyle bir ejder pingleyelim.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Gerçi bizimkiler çok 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 alakasız yerlerdeler şu an. Ben şöyle direkt
Listen carefully.
burayı bir ittirelim abi. Çünkü şu anda açmadığımız bir tek burası kaldı.
Protect
Her yerden yardık adamları.
Because it's fun.
Tamamdır. Baksana. Wave clear'ı falan da çok iyi. Gerçekten bayağı hızlı. Sizler de oynamak isterseniz bu arada arkadaşlar benim ile arkadaş ekleşebilirsiniz. Bu hesabımda çok arkadaş ekli değil. O yüzden kabul ederim de isteklerinizi. Gelip beraber oynamak isterseniz gün içinde tamamen rastgele aralıklarla oyuna giriyorum. Oynuyorum bir el, iki el, üç el, bazen daha <laughs> uzun. Ondan sonra çıkıyorum. Açık olan bir arkadaş görürsem davetlerim, beraber oynarız. Selam canım, beram canım, öldüm bile. Oh oh. Burası sıkıntı işte, öldüm. Kule altında kitle kontrolde kaldım. Çok kötü zamanlama, gerçekten öldüm. Ben şu bizim maviyi çözeceğim. Ondan sonrasında tekrardan bizimkilerin yanına gideceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi beraber oynamak isterseniz ekleyin. Oynaşalım beraber. Nickimi görüyorsunuz zaten. Togzilla S J şeklinde. Benim çok önceden oynadığım bir Arena of Valor hesabım vardı. Ama eski iPhone'umun hesabında kalmış. Ben de ona bir türlü erişemedim. Dedim yeniden hesap açmış olalım. Bunu yeniden kastırıyorum. Ligin falan daha bayağı bir daha yüksekti o hesapta. Burada Unranked'dan işte e, iki günde gold oldum. Şu ana kadar hiç dereceli oyun daha henüz kaybetmedim. Böyle güzel bir zafer serim var. on beşti galiba. Bununla beraber... Ah ya, çıkmaya çalıştım, çıkamadım. Bununla beraber on altı olacak. Karşıda bir tek Natalya kastı. Ona dikkat ettiğimiz sürece sorun yaşamadan alırız diye düşünüyorum. Ee, oyunda en çok para bende, Natalya hariç.
You.
Ölme ihtimalim var. Burayı biraz failledim. İyi bari. İyi yaşadım. Çok kötü adamlarım var ya, içine acayip kötü girdim gerçekten. Bu tarz e, hataları yapmamam lazım aslında. Şuradan Natalya'yı kitle kontrole sokabilirsem
Listen carefully.
belki diyeceğim de kimse de yanaşmıyor zaten oraya. Evet, şu an oyunda gece oldu arkadaşlar. on beşinci dakikada gece oluyor ve şu an herkes daha çok vuracak. Burada avcıyı kesmemiz lazım. En önemli şey. Çünkü yaratıklar, minyonlar ve biz daha da güçlüyken avcı da neden daha güçlü olmasın? Oha, ölüyordum yeminle. Cana bak. Şakasız bayılıyordum yani. Bizimkiler ama yardırmak istiyorlar. Onlara eşlik etmem lazım.
Biraz arkadan takipleyeceğim çünkü Natalya ultisine dikkat etmem gerekiyor. Aa, birisi oyundan çıkmış.
An ally has been defeated.
Güzel. Aa, biraz biraz dikkatli şu an. Yemlemeye çalışıyorum. Avcı da geldi. Hadi bakalım. Yaptık burayı ya. Uzayacağım. Ultiyi yiyebilirim. Wow! Bayılıyordum ha. Gördünüz değil mi? <laughs> Harbiden bayılıyordum neredeyse.
Don't look at me. A fox might eat you.
Evet, avcı ile beraber ilerliyoruz şu an. Adamlar da bu arada iyi tutuyorlar ama bozabildim mi ultiyi? Yok, bozamadım ultisini. Çıkmamız gerekiyor şu an. Vuruyorum ama yeterli değil. İçeriye de giremiyorum şu an açıkçası. Girmek istemiyorum. Büyük sıkıntı gerçekten. Tamam. Okey, yemedik. Şu an neredeyse ya. Bu arada kulenin canı çok az. Kuleye vuracağım. Çok güzel. Aa, konuşamadım. Bayağı iyi oyundu gerçekten. Olabilecek en uzun oyun bu abi. yirmi dakikayı neredeyse görmüyorsunuz. Ben galiba şu ana kadar hiç görmedim yirmi dakikayı. Ve çok da keyifli yani gerçekten. Bu şekilde oyna-, oynuyor olmak bayağı iyi. Şu an altın üç, bir damga, hatta bir cesaret puanı da çok oyun üst üste kazandığım için aldım. iki damgayım şu an. Kaç zafer serisindeyim? Kaç zafer serisinde olduğumu görebiliyor muyum şu anda? Sağdan soldan e, yazmadı ama kaç zaferim olduğunu görebiliyorum sanırım. Ha, bizde birisi bu arada A F K gözüküyor. Adam gerçekten oyundan çıktı mı bilmiyorum bir noktada, o yüzden rapor etmeyeceğim. Çok e, adama çok dikkat etmedim. Çoğunlukla kendime dikkat ediyordum. Umarım beğenmiş, eğlenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Benle beraber oynamak isterseniz aşağıdaki linkten oyunu indirip beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Gelin akalım beraber, daha birçok Arena of Valor videosu sizleri bekliyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.